Evet, herkese merhaba. Bugünkü ürünümüz S T altı bin altı yüz kırk beş. Araç içi süpürge makinesi şarjlı. Ee, ürün kutu açılımı yapacağız. Gayet başarılı bir ürüne benziyor. Hem çekme hem e, üfleme, yani bu e, mangallarda vesaire kalorifer peteklerinin ızgarasının temizlenmesinde etkili bir ürün. Şöyle kutu olarak incelemesini yapalım. Sweetie diye bir marka. Şöyle kutusunu da açalım. Kullanım kılavuzu. Bir adet e, şarjlı süpürge makinesi mini, içerisinde hava filtresi ve e, tertibatı var. Biz daha önceden kullandık. E, yani anlatmadan önce e, bir ön test yaptık. Burası da hava üfleme yeri. Şöyle içerisindeki malzemelere bakalım. Bu üfleme aparatı mangal için kullanılıyor. Ee, şu daha hassas yerler için klima, klima ızgarası vesaire e, işlerine nüfuz etmesi için, üfleme veya içindeki tozu atması için kullanılan aparat. Bu e, bilgisayar kasası için e, geniş ağız. Yine e, dediğim gibi ulaşamayacağınız yerlerin üflemesi vesaire tozunu atması için yahut e, çekme işlemi için aparat geliştirmede kullanılan uzun aparatın ucuna takmak için kullanılan bir aparat. E, bu halı aralarının, ondan sonra bilgisayarların içerisindeki ulaşılmayacak minik yerlerinin, kılcal yerlerin temizlenmesinde kullanılan bir aparat. Bu da aynı şekilde e, fan yerine takılarak ulaşılması zor olan yerlerin temizlenmesini sağlayan aparat. İki adet hava filtresi var içerisinde, yıkanabilen, e, hem sulu hem kuru diye belirtmiş. E, yani su ıslak halde e, deneme yapılmadı, lakin işe yarayacağını düşünüyoruz. Yani suyu çeker mi bilmiyorum ama e, ıslak olan zeminleri temizledik. Tozu çekiyor ama suyu çektiğini e, iddia edemem. Denemedik.
Zarar verir diye düşündük. Bu şekilde yıkanabilen hava filtresi iki adet, bir tanesi içinde geliyor, bir tane de yedek olarak. Bu şarj kablosu Type-C, bu şekilde adaptörü olmuyor. Siz evde herhangi bir adaptörünüz varsa ondan kullanabilirsiniz. Öncelikle ürünü e, bir test edelim. Şöyle ürünleri çıkartalım. Daha önceden sizler için kesmiş olduğumuz kalın karton parçalarını e, kullanacağız. Şu şekilde ürünün altında Type-C girişi var şarj olması için. E, üründe şarj göstergesi yok. Lakin e, dolduğunu nasıl anlaşılır onu bilmiyorum. O konuda e, bir şey yapmamışlar. Biz denediğimizde e, bir hafta önce aldık ürünü. Bir hafta boyunca üç saat çalıştırdık. Günde üç saat. E, çünkü yani ne kadar şarj gittiğini görmek için yirmi dört saate tekabül ediyor. Yani bir hafta üç saat günlük çalışırsanız yirmi dört saat gidiyor bu ürün. Ha, diğerlerini bilemem. Biz bunu denedik. Ee, şu şekilde içerisinde bir tane aparat var. Ee, içeri aldığı tozu, kiri vesaire dışarıya çıkmasın diye istop ettiği vakit kapatıyor kendini. Açtığı vakit açıyor. Ee, şu arka kısım uçak pervanesi şeklinde yapıldığı için e, biraz daha kaliteli olmuş. Şu şekilde isterseniz deneyelim. Şuradan içeriye geçmedi. Bunun için daha ince olan şeyleri çekiyor. Mesela örnek vereyim şöyle. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şu an Daha öncesinde çekmediğini söyledim. Ee, sığmadığı için şu ağız kısmından uzun e, aparatını kullanmamız gerekiyor. Çünkü arka taraftaki kapak açılması gerekiyor. Açıldığı vakit tozu içeri alıyor. Gördüğünüz gibi büyük parçaları da içeriye aldı. Küçük parçaları da içeri aldı. Gayet temiz. Yani kutunun içerisinde e, fazla bir şey kalmadı. Şunları da hatta alalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Ee, bunun boşaltımı için şurada çift kilit sistemi var. Ee, onu size şöyle göstereyim. Şöyle bu makinenin iç kısmındaki motor aksamı metal e, paslanmaz çelik karışımı bir ürün. Şu şekilde pervane sistemi. Plastik değil yani. Onu belirteyim size. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde çektiğiniz zaman geliyor tek elle. Gördüğünüz gibi. Yani şuradan giriş önemli. Giriş olduğu vakit e, tıkanma olmaz. Hepsi bir arada çektiğimiz için tıkanma oluştu. Lakin şu kapak açıldığı vakit yani e, toplayacağınız kir, toz vesaire e, buradan rahat bir şekilde geçtiği vakit e, kuvvetlidir. Gördüğünüz gibi şurada daha önceden e, çalışır vakit, yani makine çalışır vaziyetteyken e, çekme işlemi yaptım, yani kuvvetini görün diye. Yani yirmi gram, on gram, yirmi grama kadar ağırlığı çekebiliyor. Ee, televizyonlarda, internetlerde, sosyal medyada vesaire bidonu büzüştüren makine vesaire e, çekimleri var. Kimse kimseyi kandırmasın. Öyle bir makine değil ama gücü yerinde. E, on dokuz bin P A diye geçiyor. E, Pascal artık neyse bilmiyorum çekim gücü. E, ona istinaden bidon büzüştüremez. Oradakiler de eminim ki bidon büzüştüremiyordur. Ya da içerisinde farklı bir motor kullanıp da ürünleri satma açısından e, kolaylık sağlaması için mi artık e, müşteriyi kandırmak için mi yapılıyor bilmiyorum. Bir şey de diyemem çünkü biz bunda denedik. Bidonun hiç hareket ettiremedi bidonu, öyle söyleyeyim size. E, o yüzden diyorum ki kimse kimseyi kandırmasın.
Sonuçta para veriyorsunuz, ürün alıyorsunuz. Ürünün e, kullanımını vesairesini e, bilmek istiyorsunuz. Sonuçta işinize yaramayan ürün çöptür sizin için. Yani parası verilmiş bir çöp. Paranızı çöpe atmış olursunuz. Ama bu ürün e, doğru söylemek gerekirse gayet kullanışlı, basit ve kaliteli. Bunu söyleyebilirim size. En azından şarj konusunda ve e, bir araç için ideal. Yani evin içerisinde kullanıyoruz biz bu ürünü. Evin içerisinde e, büyük süpürge makinesini sağdan sola, soldan sağa, evin içerisinde dolaştırmak vesaire e, çekiştirmektense gayet elimizin altında, kötü bir görünüşü de yok. Gayet kibar, kullanışlı, güzel yapılmış bir ürün. Temiz. Ee, özellikle bu rengi seçtik. Hemen hemen dört rengi var yanlış değilsem. Bu şekilde şu ağız kısmını açarsanız, yani e, filtre ve süpürge makinesinin plastiğini takmazsanız, şu ağız kısmı açık olursa şayet arkasındaki e, üfleme aparatı e, takıldığı vakit gücü bir o kadar da artıyor. Yani şöyle izah edeyim. Şu kısım, ağız kısım havayı çeker. Gördüğünüz gibi zaten ürünleri çeker. Arkadan da havasını atar. Yani şöyle söyleyeyim, hiçbir şey takmadan pervanesinin gücünü şöyle şu kadar mesafede, yani hava filtresi yirmi otuz gram, belki de yirmi gram, otuz gram diyelim, e, hareket ettiriyor. Gerisini siz düşün. Yakınlaştırmadan belli bir mesafede aparatını e, takalım. Bir dakika. Şunu takayım. Ufak aparatını daha fazla şey olmasın. Kilitleme sistemi var. Ben kilitleme sistemini e, ile uğraşmayacağım. Direkt takıp e, şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde kolay çıkabilen, yıkanabilen e, bu yedek hava filtresi dediğimiz filtre. Ürün bu arkadaşlar. E, umarım faydalı bir bilgi olmuştur diye düşünüyorum. E, toz, kıl vesaire her şeyi çekiyor. Problem yaşamadığım bir ürün. Daha önceden buna benzer şarjlı süpürge makineleri aldım. Lakin hem gücü hem kuvveti vesaire bunun kadar değildi. Sesinden de anlayabilirsiniz.
Ses biraz yüksek ama e, motoruna istinaden şu alanı söktük. Komple motor sistemi var. Yani uzunca bir motor koymuşlar. E, şu pervanelerin plastik olmayışından da anlayabilirsiniz. Şunu da test ettik. Yani hava filtresi olmadan makineye zarar verir mi? Diyelim ki hava filtresini unuttunuz. Biz e, unutmadık ama deneme amaçlı unutmuş gibi yaptık. E, bu şekilde taktık. Makine e, çalıştı, çekti. Size uyarı veriyor. Yani filtre takılmamıştır diye sesi değişiyor. Motorun sesi değişiyor. E, daha sonrasında çıkartıyorsunuz ve tekrar çalıştırdığınız vakit bütün havayı şu kısım çıkıyor. Yerinden atıyor. İçindeki pislikleri vesaire, tozları, işte kağıt ve benzeri şeyleri atıyor. Tekrar eskisi gibi devam ediyorsunuz. Hiçbir şey yapamazsanız, yani açmak zorunda kalmazsanız, yani kalmak istemiyorsanız silkeleyin makineyi. Zaten şuradan çıkıyor. Şu kısım e, bir tek plastik yapılmış ama ısıya dayanıklı. Çünkü e, hemen hemen üç saat çalıştı. Isınma olmadı. Az, çok az bir ısınma oldu. Ama onda da etkilenmedi. Bu şekilde sadece bir tane tuşu var. E, şarj yeri bu. E, isterseniz şarjını bir deneyelim. E, bakalım ne oluyor ne olmuyor. Şu şekilde takalım. Farklı adaptörler de olduğu için direkt bunu takacağım. Gördüğünüz gibi ışık yandı. Ee, büyük ihtimalle şu anda yanan kırmızı ışık, yani şey kullanım kılavuzunu okuduğumda e, yeşile döndüğü vakit e, doldu anlamını taşıyordu. E, ama denememiştim. Sizinle birlikte denedim. Videoda da söylediğim gibi bu şekilde şarj süresi orada bir saat e, te tam dolum sağladığını söylüyor. E, onu da denemek lazım. E, şu anda yirmi dört saati doldurmadık hatta, yani bir haftadır, bir haftalık şarjıyla gidiyor. Deneme amaçlı, size göstermek amaçlı şarj e, kablosunu taktım. Bu şekilde şöyle çıkarttığımız zaman sunuyor. Ürün bu arkadaşlar. E, almak isteyen e, araştırabilir, bakabilir ya da e, fikir almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Açıklama kısmına e, gerekli bilgileri bırakacağım. Ürünü Her yerden temin edebilirsiniz. Yurt dışından geldi bize bir ürün. Yani Türkiye'den almadım. Bunu da belirteyim. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer ürünlerime göz atmak istiyorsanız e, videolarıma e, bakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmanızı da ricada bulunuyorum. E, yükleyeceğim videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca tamir tadilat e, işlerimiz de vardır. E, nasıl tamir edildiğini veya nasıl olduğunu merak ettiğiniz, bizim ilgi alanımıza giren bir ürününüz varsa bize iletin. Örnek veriyorum, yedek parça konusunda araçlarla ilgili kafanıza takılan bir soru olursa onlarla da ulaşabilirsiniz ilgili. Ulaşabil-, ulaşım sağlayabilirsiniz. Ee, ayrıca bu tür yeni ürünlerin, yurt dışından gelen ürünlerin tanıtımı vesaire, e, almak istediğiniz veya alamadığınız, merak ettiğiniz bir ürün varsa bize ulaşın. E, biz bakalım, e, getirebilirsek tanıtımını sağlarız, kullanımını gösteririz. E, birbirimize destek olalım. Abone olmanızı e, bekliyorum. Takipte kalın. Yeni ürünlerden haberdar olun. Teşekkür ediyorum.